Selamun Aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Her geçen gün gök biraz daha kızgın. Gökyüzünden gelen tufanlar, afetler daha da hızlandı. Yani her geçen gün diğer günü aratıyor arkadaşlar. Yani bir şekilde dünya diken üstünde diyebiliriz. Yani e, birçok ülkede çok değişik doğa olayları olmaya başladı. Çin'den A B D'ye, Avrupa'ya, Afrika'ya, yani dünyanın her yerinde çok yoğunluklu bir şekilde olaylar oluyor arkadaşlar. İnsanlar hani tarihe geçecek sıcaklıklar, yani e, Avrupa kendi tarihinin en sıcak günlerini yaşıyor misal. E, bazı yerlerde ise dolular yağıyor yani. Bu sıcağın yanında dolular. Yani hem sıcak hem dolu. Bu bana bazı şeyleri hatırlatıyor. Zamanında işte Salih Aleyhisselam'ın kavmini hatırlatıyor. Hayır, Salih Aleyhisselam değil, Medyen halkı. Şuayb'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi sıcaktan helak olan kavimden yani bahsedebiliriz. Tabi sıcaktan helak olan kavimden, e, selden helak olan kavime, ateşten, depremden, sesten, yani ve hayvana dönüşen e, halktan, kavimden bahsedebiliriz. Taşlaşmış olan kavimden. Birçok e, tarih ve dünya tarihi ve e, dünya peygamberler tarihine baktığımız zaman aslında bunlar hepsi gözümüzün önünde. Ve Kur'an-ı Kerim'de de çok açık ve net bir şekilde bu konularla alakalı ayetler ve sureler var. Peki insanoğlu tam olarak şu anda ne durumda? Biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı hep konuştuk, hep konuşuyoruz. Yani Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın gelişi olsun, e, hep konuşuyoruz Allah'ın izniyle. E, peki insanlar gerçekten de ne anladılar, ne oldu ve biz ne anlatabildik ve biz ne anladık? Bu da önemlidir. Gerçekten bir karanlığın içerisinde yürüyoruz sanki. Yani karanlıkta yürümek kolay değil arkadaşlar. Yani önemli olan karanlıklarda görebilmektir. Yani karanlıklarda görebilmek çok önemlidir. Yani herkes aydınlıkta görür. Herkes aydınlıkta görebilir. Maharet karanlıkta görebilmektir. Yani şimdi dünya bir karanlıkta yani şu anda ve karanlıktan aydınlığa çıkmak için ise belirli koridorlar, tüneller, belirli labirentlerden geçmemiz gerekiyor. Yani tabii ki bu öyle kolay bir şey değil.
İnsanlar dünyaya çok bağlanmış. Herkesin bağlandığı bir şeyler var yani. Herkes ya bir kadına bağlanmış, ya bir erkeğe, ya paraya, ya servete, ya şöhrete diyelim. Herkesin bir bağlandığı bir şey var yani dünyada. Ve bunlar bizim için söz sadece, yani dünya süsü. Ve zaten Kur'an-ı Kerim'de de diyor yani Allah-u Teala diyor ben sizi eğlence için mi sadece gönderdim dünyaya? Bizim dünyaya geliş amacımız nedir? Dünyaya tamam eğleneceğiz, tamam düğünümüz olduğu zaman eğleneceğiz. İşte sünnetlerde, işte bazı durumlarda eğlenmek ayrı konu, eğlenmeden de olmaz. Ama eğlener, e, e, eğlener, eğlenirken de e, bazı şeyleri unutuyoruz. Yani bir insanı vefat ettiği zaman, onun kabrine gittiğimiz zaman e, elimizi ayağımızı o dakikada dünyadan çekiyoruz. Aslında dünyanın e, nasıl bir yer olduğunu anlıyoruz. Yani düşün, adam takım elbisesi on bin T L, ayakkabısı üç bin T L, marka ayakkabı. Arabası diyelim elli, elli, elli trilyon bugünün parasıyla. E peki e bu adam o kadar kendine iyi bakıyor ki en iyi kuaförlerde, en iyi yerlerde, en pahalı parfümleri kullanıyor. Bu kadar kendi bedenine hassas olan bir kişinin öldükten sonraki durumu hani yüz iki yüz T L'lik bir bezin içine sarılıp ve gömülüyor. Ve bunu gören bir insanlar e, tabii ki bir ibret, yani bu ölülerin defni aslında bir ibrettir insanlara. Hani bu adam o kadar kendini seviyordu, sağlıklı yaşıyordu ama elli altı elli yedi yaşında kalp krizinden gitti yani. O zaman bizim kafamızdaki düşünceye göre yani biz deriz ki ya biz yüz'e kadar yaşarız, yüz elliye kadar yaşarız, yüz yirmiye kadar yaşarız da bazı insanlarda öyle bir vesveseler var. Aslında bu kapalı kutudur. Yani karanlıktır bu. E, aslında her gün ölecekmişiz gibi yaşamamız gerekiyor. Yani bugün acaba yarına ulaşabilecek miyiz? Yani ya her gün depremler oluyor, e, felaketler oluyor, yani seller oluyor, yangınlar oluyor, göktaşları düşüyor, işte kıtlıklar var, işte istilalar var. Arkadaşlar yani garantimiz yok. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Herkes bunu bilmiyor mu? Herkes bunu biliyor da e, bazı yerlerde mesela kabirden döndüğü zaman adam hemen yine kendi eski dünyasına dönebiliyor. Hemen şeytan onu aldatabiliyor. E biz de bunları çok anlatacağız ki en azından biraz daha etkili değiliz tabii. Bizim sakalımız da on metre değil yani. Tabii sözümüz de dinlenir mi o da belli değil. Bizden, bizden anlatması en azından. Yani tabii ki insanlar beni dinlemek zorunda değiller. Yani benim dediklerimi e, yapmak zorunda değiller. Ama E, bu bir gerçekliktir arkadaşlar. Yani e, ölüm bir gerçekliktir. Tabii ki insanlar ahirete inanmayabilirler. Yani cehennem ve cennete inanmayabilirler. Biri Hazreti Ali'ye gelip diyor ki eğer ki cehennem veya cennet olmasa öldükten sonraki yaşamda, eğer ki senin inandığın cennet ve cehennem olmasa ne yapacaksın ya Ali demiş. Hazreti Ali de böyle cevap veriyor. Çok mantıklı bir şekilde diyor ki ya varsa ne olacak? Yani ya cehennem de varsa ya cennet de varsa ne olacak? Sen ne yapacaksın diyor. Hani Hazreti Ali burada bu şekilde cevap veriyor. Diyor ki eğer ki cehennem de olsa cennet de olsa yine ben karlıyım. İyi işler yapmaya çalıştım. Olmasa da bir şey olmaz. Yine de ben bu dünyada iyi işler yaptım. Yani ol, olması da olmaması da benim için hiçbir zararı yok. Ama senin için çok büyük zararı var. Sen inanmadığın için başına gelen felaketleri orada hesabını vereceksin. Bak arkadaşlar, ben o gün Enzel havuzuna gittim. Oğlumu götürdüm. Ee, tabii ayakkabıyı çıkarınca oradaki taş var. Tam havuzun yanındaki taşlar. Tabii güneş de iyice vurmuş. Ayağım tam taşın üzerinde yürürken yemin ediyorum cehennem ateşini hatırladım. Yani ya insan dayanamıyor ki. Yani çok basit bir şey olarak geliyor bize. Ateş, yani ateş nerede? Ateş acaba kaç milyar yıl uzaklıktadır? Acaba ölüm bize çok uzaklıkta mıdır? Belki de biz ölümsüz oluruz İdris Aleyhisselam gibi. Belki biz ölmeyiz de. Hani böyle vesveselerle şeytan bizi kandırıyor. Yarın ne olacağı belli değil. Öldüğümüz zaman da kimse bizi hatırlamayacak. Yani öyle çok da kendimize güvenmeyelim. Yani o gün Allah'a hesap vereceğiz. Bugün insanlara hesap vermekten bıktık artık. Allah'a hesap vereceğiz. Çünkü bazı insanlar hep insanlara e, yaranmak için bir şeyler yaparlar. Gerçek müminler Allah için yaparlar. Yani hatalarını yapsalar bile Allah'a hesap verirler. Yani insanlara hesap vermeyi istemezler. Onun için biz hesabımızı Allah'a vereceğiz. Hatamızla, doğrularımızla, her şeyimizle. Peki o ateşten sonraki o işte havuzun o taşları o kadar kız, kızgın bir sıcaklık vardı ki. Ondan sonra ben havuza girdim, oğlumu havuza koydum. Vallahi yemin ederim bir cennet gibi böyle bir ferahlık vardı. Tabii ki işte bunu anlayabilmek önemlidir. İlla ki cehennem var, evet diyor ki evet var, cehennem var. Ya bize ne cehennemde? Şimdi biz dünyada yaşıyoruz, bırak da yaşayalım da eğlenelim de. Cehennemden bahsediyorsun, moralimizi bozuyorsun. Ya arkadaşım bu önümüzde olan bir şey yani. Şimdi bir insan askere gitmeden önce hep askerliği düşünür. Mesela ben on yedi yaşındayken hep askerliği düşünüyordum. Hani ha bugün ha yarın askere gideceğiz yani. Yani bunun kurtuluşu yok yani. Parası olan parasını veriyor, bedelli. Parası olmayan garibanlar da askere gidiyor. Olay bu. Yani kurtuluş var mıdır? Kurtuluş kaçak gezmekte var yani. Kaçak gezmekte olur mu? Evlilik var, hayat var. İşte herkes, herkes kendine göre bir şey var yani. Bir de borcunu vermek için insanlar gidiyor yani.
İşte bu ölüm de buna benziyor yani. Ölüm de aslında önümüzde olan bir durum yani. Ne kadar ertelenebilirse de hani önümüzde olan bir şeydir. Mesela bazı e, rivayetlere göre bir insanın ömrü uzayabilir. Sadakalarla diyorlar, sadakayu sadakayu da'fil bela. Hani belaları daf eder, ölümü erteleyebilme özelliği vardır sadakaların. Hatta bununla alakalı bir Osmanlı Osmanlı zamanında geçen bir ya, hikayeyi de size anlatayım. Ee, padişahın bir veziri var. Tabii ki padişah diyor ki ben hastayım, zaten yaşlıyım. Ee, bu altınlarım hepsi senin elinde olsun. Sen onları yönet. Bu devletin hazinelerini. O da kalkıyor halka dağıtıyor. Misal herkese on altın, yirmi altın, otuz altın veriyor. Ve diyor ki padişahın ölümüne kadar sizden almayacağım. Öldükten sonra siz devlete vereceksiniz bu parayı. Ama ölmeyene kadar kullanabilirsiniz. Yemin öyle bir hikaye var. Yani oradaki halk öyle bir dualar etmişler ki padişah ölmesin diye. Padişahım çok yaşa, padişahım çok yaşa. Hani ölmesin diye dua etmişler. Ve padişahın da ömrü bayağı uzun olmuş yani. Sedakayu da'fil bela. Doğrudur. Yani Allah insanın ömrünü kısaltabilir de uzatabilir de. Misal bir insanın ömrü de diyelim ki yüz senelik bir biyolojik olarak yaşayabileceği bir zaman vardı biyolojik olarak. Ee, işte ana rahminde belirli bir süre veriliyor. Tabii ki zaman içerisinde yemeklerimiz de bunu etkiliyor. Ve misal diyelim ki bir adam suçsuz yere bir insan tarafından öldürülüyor. Hani bilerek planlı şekilde öldürülüyor. Ve onun aslında otuz sene yaşamışsa önünde belki de altmış senelik bir yaşamı vardı. O altmış senenin yaşamını o kişi e, vurup öldürüyor. E demek nedir? Aslında bazı zamanlarda ölüm yaklaşıyor, bazı zamanlarda uzaklaşıyor. Ölümün öyle belirli bir e, durumu yoktur. Bazı durumlarda istisna olabilir. E, belirli bir zamanlarda ölme, mesela diyelim ki bir kaza geçirmedi, e, kimse onu öldürmedi. Kendi e, biyolojik e, gücü nereye kadar devam ederse son nefesine kadar yaşar yani. O da sağlıklı beslenmeye alakalıdır, bazı durumlarla alakalıdır. E, hani ölüm bize o kadar da uzak değil arkadaşlar. Yani bunu anlatmak istedim. Yani belki de sıkıcı gelen bir video oldu. Sıkıcı olsun arkadaşlar ama gerçekliktir bu. Yani ölüm öyle bir şeydir ki e, geldiği zaman gerçekten insan uyanır arkadaşlar. Ölüm gelmeden insan uyanmaz. Ölüm gelmeden insan farkına varmaz. E, ölüm gelmeden de aslında paranın ne kadar değersiz olduğunu insan anlamaz. O kadar basittir arkadaşlar. Allah bizimle olsun diyelim. Allah yar ve yardımcımız olsun.